Sebze halimizdeyiz. Tabii Kahramanmaraş'ın önemli yerlerinden bir tanesi. Belediyemize ait olan e, iş yerlerimiz burada yıllardır biliyorsunuz hal esnafımızca kullanılır. Tabii depremde, altı Şubat depreminde en çok zarar gören yerlerimizden bir tanesi burası. Burada Fen İşleri Daire Başkanlığımız sağ olsun bugün itibariyle artık çalışmaları e, sonlandırır hale geldiler. Bir ay içerisinde inşallah burada e, dükkanlarımızı esnaflarımıza teslim edeceğiz. Sağ olsunlar esnaflarımız süreçten memnuniyetlerini ifade ettiler. Biz de bundan mutlu olduk. Çünkü burada her iş yeri sahibimizin, daha doğrusu burada ticaret yapan, esnaflık yapan, evine ekmek götüren, geçimini buradan sağlayan her esnafımızın mutluluğu bizim de mutluluğumuz demektir. Tabii aslında Kahramanmaraş'ta bizim hem hal esnafımızla alakalı, hem toptancı esnafımızla alakalı, hem e, benzer sektörlerle alakalı büyük bir hal projemiz var. İnşallah yeriyle alakalı e, süreçler bittiğinde Kahramanmaraş'a, Türkiye'ye örnek bir hal projesini kazandıralım istiyoruz. Kabzımallar Odası Başkanımız başta olmak üzere çok değerli esnaflarımıza, abilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.